Anda Merter Markalar Birliği Genel Koordinatörümüz Sayın Oktay Özdemir'i davet ediyorum.
Öncelikle bu kadar önemli bir konuda, bu kadar yoğun bir dönemde işlerinizi bırakıp zamanınızı buraya ayırdığınız için ve bu hassasiyeti gösterdiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Ve bütün çalışmalarımızda e, hiçbir zaman hayır demeyen sevgili kaymakamımıza ve emniyet müdürümüze de e, bir alkış istiyorum. Şimdi çok önemli bir gerçekle karşı karşıyayız. Ya geleceğimizde Türk sanayisinin Türkiye'de üretimi ve dünyanın gelişmiş ülkeleriyle aynı noktada olmamızı sağlayacak projeler geliştireceğiz. Ya da bugün bize sunulan, gösterilen veya dayatılan şeyleri kabul edip her birimiz başka bir ülkeye, başka bir noktaya maceraların peşinden koşacağız. Şunu net olarak söylüyoruz ve yaklaşık bir buçuk yıldır önümüze gelen herkese, buradaki bütün tedarikçilerimize ve bu salonda bulunan bütün tedarikçilerimiz bunu birebir yaşıyor ve görüyor. Şunu net olarak gösterdik ki Türkiye'de doğru yapılar ve doğru sistemler kurulduğunda dünyanın her ülkesiyle rekabet edebilecek gücü ve potansiyeli var. Biz birazcık şu noktada çok geri kalmışız. Evet, şirketler olarak dünyayla rekabet için kendi sistemlerimizi yapılandırmada, dünyadaki gelişe, gelişmelere ve küreselleşmeye karşı önlemler almada, bunlara karşı stratejiler geliştirmede ve dünyayı okumada geç kalmışız. Ama bu geç kalmışlık bizim önümüzde aslında bir fırsat da olabilir. Yeter ki bu alanda işbirliğimizi, güç birliğimizi samimi bir şekilde ortaya koyalım. Türkiye sanayisi sahipsiz değildir. Bir kişinin isteği, bir kurumun isteği doğrultusunda şu ülkeye, bu ülkeye, başka ülkelere gönderecek kadar basit, sıradan, altyapısı olmayan bir sanayi değildir. Bizler iş adamları ve sanayiciler olarak şunu net olarak görmeliyiz. Üretim altyapısı biten bir ülkenin, üretim altyapısı biten bir markanın ayakta kalma şansı bugünkü dünyada yoktur. Net olarak görmeliyiz. Dünya bugün Türk işçiliğini tanıyor. Bugün dünyada Türk işçiliği marka, Türk markaları marka değil.
Onun için biz eğer Türk işçiliğine büyük sekte vurursak elimizde dünyaya pazarlayacağımız, sunacağımız hiçbir şey yok. Bunun farkında olmalıyız. Bugün bir kuruş, iki kuruş başka sistemsizlikler, başka nedenlerle ülkenin dışına kaçıyoruz. Kaçanları gördük. Bulgaristan'a gidenleri, Romanya'ya gidenleri, başka ülkelerinde ufacık bir net şeyler görüp ülkeyi terk edenlerin sonlarını gördük. Şunu net olarak tespit ettik. Türkiye'de iki büyük sorun var. Demin Merter Markalar Birliği Başkanımızın da söylediği gibi. Bir, verimsizlik, iki, kirlilik. Bunlarla mücadele etmeliyiz. Bunlarla mücadele ettiğimiz zaman sevgili konuklar, çıplak maliyetimizin üzerine yüzde otuz verimsizlik, yüzde otuz beş kirlilik payı gelmekte. Bu yüzde altmış beş demek. Biz eğer maliyetlerimizi yüzde altmış beş indirdiğimiz zaman dünyanın her ülkesiyle rahatlıkla rekabet edebiliriz. Rahatlıkla edebiliriz. Bugün Çin'deki bir firmanın benimle rekabet etme şansı yok. Türkiye'de her ölçekte atölye var. Her ölçekte üretim tesisi var. Her ölçekte sizin hızınıza uyabilecek firma var. Yeter ki bunlara doğru yol gösterelim. Bunların problemlerine biz üst düzeydeki firmalar olarak destek verelim, yol gösterelim. Bugüne kadar bu yapılmamış. Ortaya konulmamış. E, şimdi bakıyoruz, bu çözümsüzlüklerden dolayı herkes bir motivasyonsuzluk içinde. Bir kere hepinize net olarak söyleyebilirim. Türkiye dünyanın en uygun ülkesi. Hiçbir şekilde motivasyonsuz olmamıza gerek yok. Neden yok? Çünkü bizim şu andaki üretim kapasitemiz dahi dünyada üçüncü sıradayız. Kim demiş Türkiye geriye gidiyor diye? Yani üretim anlamda söylüyorum ama bizim psikolojimiz çok geride. Gerçekler geride değil. Bizim kafamız ve mantalitemiz çok geride. Birileri sürekli bizim kafamızı başka yerlere çekmeye çalışıyor. Artık bu sektörde yeni bir dönem başlamıştır. Problemi oluşturan kişilerle problemler çözülmez. Bugüne kadar bu problemleri oluşturan kişiler artık bizi yönlendirmemeli. Artık bizi yönetmemeli. Dur demeliyiz. Bugüne kadar bu dönemde birçok şirket kapanmış. Kimler destek olmuş? Kimler yanında olmuş? Hangi birlik, hangi şirketin problemine el uzatmış? Bunlar artık söylemlerde kalmamalı. Biz Merter Markalar Birliği olarak ve tedarikçilerimizle birlikte bunu Türkiye'de iki bin sekiz yılında ortaya koyacağız. Ve Çin'e de hodri meydan diyeceğiz çok yakında. Fiyatlarımızla diyeceğiz bakın. Klasik kullanılan şeylerle değil, basic ürünlerimizle diyeceğiz. Ve bugün bunu diyoruz. Bugün bunu diyebilecek güçteyiz. Biz uluslararası anlamda bir ülkede beş Çinli firmayı çıkarttık.
Beş Çinli firmayı çıkarttık. Direkt Çin menşeli firma. Hiçbir şekilde motivasyonsuzluğa kapılmayalım. Evet, sektörümüz çalışanını kaybetmiş bir sektör. Bunun üzerinde durmalıyız. İnsanlar şirketlerimize ayakları geri geri giderek geliyor. Bunu çözmeliyiz. Bununla uğraşmalıyız. Bunun için işbirliği yapmalıyız. Eğer biz bunlar için işbirliği yapmazsak başarılı olamayız. Bu bir şirketin sorunu değil, bütün şirketlerimizin sorunu. Biz ancak sektör olarak görebildiğimiz olaylara müdahale ediyoruz. Onun için olayları daha derinlemesine incelemeliyiz. Ve ne yapıp yapıp Türkiye'de üretimi yaşatmalıyız. İnsanlarımız aç, sorunlu, problemli, sadece bir şey ithal ederek dünyayla rekabet edemeyiz. Bugün bir Zara, bugün bir dünyadaki diğer dev markalar beş altı milyar dolarla gidip bizim ithal ettiğimiz ülkelerde biz elli milyon, yüz milyon dolarla nasıl onlarla rekabet edeceğiz? Bakın, yurt dışında bir çalışma yaptırdık. Şu soruyu sorduk en yakın komşumuza. Siz Mısır'da, Çin'de üretilmiş olan aynı kalitede bir Türk markasının ürününü mü alırsınız? Bakın, Türk markasını. Yoksa siz e, Çin markasının ürünü veya Mısır markasının ürününü mü alırsınız? Türk markasının oranı yüzde on sekiz çıktı. Yüzde on sekiz Türk markası tercih ediliyor. Ama soruyu tersten sorduk bu sefer. Aynı markanın Türkiye'de üretilmiş ürününü mü alırsınız? Başka bir ülkede, Çin veya benzeri ülkedeki ürününü mü alırsınız? Yüzde yetmiş sekiz Türkiye'de üretilmiş ürünü alırız diye cevap çıktı. Şimdi Türkiye'de işçiliği öldürmeye çalışılıyor. Buna müsaade etmemeliyiz. Türkiye'nin koşulları arkadaşlar çok müsait. Gerçekten çok müsait. Ama biz bin dokuz yüz altmışlı, bin dokuz yüz yetmişli yıllardaki tek adamlık felsefesiyle yetki vermediğimiz insanlardan maksimum etki isteyerek, yani bu işte sen Güngören kaymakamı değilsin ama sen Güngören kaymakamı gibi polisi harekete geçir, itfaiyeyi harekete geçir diye bekliyoruz. Biz artık sistemlerimizde yetkili, etkili kurumsallıklar oluşturmalıyız. Çalışanlarımızı yeniden kazanmalıyız. Şirketler olarak içeride birbirimize rekabet değil, dışarıda güç birliği yapmalıyız. Biz eğer bunları başarırsak dünyayla rekabet edebiliriz. Bakın, şunu çok net olarak söylüyorum. Türkiye'de Türk insanı görsel yetişmiş. Türk çalışan da görsel yetişmiş. Görsel yetişmiş çalışana siz eğer Avrupa'daki bürokratik kurumsallığı yansıtırsanız İşte burada büyük bir başarısızlık ortaya çıkıyor. Onun için biz Merter Markalar Birliği ve tedarikçilerimizle birlikte Türk kalite sistemini geliştirdik. Türk insanını yeniden sanayiye kazandıracak, algılayabileceği, hayatına monte edebileceği bir yapı. İnsan kaynaklarında mesela Avrupa'daki insan kaynakları şunu talep ediyor. Mevcut çalışandan maksimum verim ve performans var. Ama Türkiye'deki insan kaynakları bunu isteyemez. Çünkü Türkiye'de sosyal hayatta birçok sorun var. Türkiye'deki insan kaynakları çalışanını yeniden hayata kazandırma, onun sosyal hayattaki sorunlarını çözmeye dönük olmalı. Mesela biz bu konuda Merter Markalar Birliği olarak sosyal sorumluluk çerçevesinde Benim Ailem departmanını kurduk. Sırf çalışanların ailesiyle ilgilenen bir departman. O açıdan hepinize söylüyorum. Merter Markalar Birliği Türkiye'nin ilk yapılanma birliği. Ortak insan kaynakları sistemi, ortak verimlilik, ortak tedarik ve ortak projeler geliştirecek. Biz ortak olarak Çin'e gideceğiz ve orada fuarlara katılacağız. İşte Türkiye'nin gücü diyeceğiz. Birçok yere bunu göstereceğiz. Ve artık Türk sanayisinin yeni sahipleri ortaya çıkmalı. Gidenler ve gidenleri teşvik edenler, gidenlerin önünü açanlar asla ve asla Türk sanayisinin temsilcisi olamaz, Türk birliklerinin temsilcisi olamaz ve Türkiye'nin gerçek sanayicileri olamaz. Asıl bu ülkede kalıp bu ülkenin insanları için, bu ülkenin geleceği için çalışıp bu ülkede üretenler sanayinin gerçek sahipleridir. Ben hepinizi bu noktada şuna davet ediyorum. Gelin işbirliği yapalım, güç birliği yapalım,
Sadece bu şarkıyla söylenecek dillerde bu gizli sevda.
güç birliği yapalım, güç birliği yapalım. Herkes bilgisini, tecrübesini ortaya koysun ve yeni
Gözlerim gece, yüreğimde çakar şimşekler.